Asgari ücret zammının duyurulmasının ardından, asgari ücret desteği ile ilgili de araştırmalar gerçekleştiriliyor. Asgari ücretin hangi oranda artacağı 2023 yılının son ayında en çok merak edilen konular arasında yer alırken, asgari ücret zammı için farklı oranlar üzerinden hesaplamalar gerçekleştiriyordu. Milyonlarca çalışanın merakla beklediği açıklama bu hafta itibariyle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi. %49 oranındaki artış neticesinde asgari ücretin 17.002 TL seviyesine yükselmesi sonrasında, asgari ücret desteği ile ilgili de araştırmalar yapılıyor. Bakan Işıkhan asgari ücret desteği ile ilgili de bilgilendirmede bulundu. Asgari ücret desteği ne kadar? Asgari ücret %49 oranında artış neticesinde 17.002 TL seviyesine yükselirken, asgari ücret desteği de netlik kazandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan asgari ücret desteğinin 700 TL seviyesine yükseldiğini belirterek, Asgari Ücret Tespit Komisyonu, 1 Ocak'tan geçerli olacak yeni asgari ücreti belirlemek üzere çalışmaları tamamladı. Bu süreci ortak mutabakat zemininde yürüten tüm paydaşlara teşekkür ediyorum. Gerek işveren, gerek işçi tarafı en uygun noktada fikir birliğine varmışlardır. En büyük teşekkürü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a etmek istiyorum. 2024'te geçerli olacak asgari ücret 700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere net 17.002 lira olarak belirlenmiştir. Temmuz ayına göre artış %49, Ocak ayına göre %100 oldu. Yeni miktarla çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü bir kez daha yerine getirmiş olmanın memnuniyeti içerisindeyiz, dedi. Emekli ve memur zammı son durum. Net 11.402 TL olan asgari ücretin %49 artış ile birlikte 17.002 TL seviyesine yükselmesi sonrasında, emekli ve memur maaş zammına ilişkin araştırmalar hız kazandı. Asgari ücret zammı 2024 yılı öncesinde netlik kazanırken, emekli ve memur maaş zamlarına dair de 2024 yılının ilk günlerinde kamuoyuna bilgi verilecek. Bu çerçevede, emekliler ve memurlar da maaş zamlarını açıklanmasına kısa bir süre kala güncel oranlar üzerinden yapılan hesaplamaları yakından takip ediyorlar. Memur ve memur emeklisinin maaşlarının %50'ye yakın oranda zamlanabileceğini Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz duyurmuştu. Asgari ücret %49 oranında artarken, memur ve memur emeklisinin maaşlarında daha %50'ye yakın artış beklendiği için SSK ve Bağkur emekli maaşlarına da %40 ile 50 aralığında zam yapılabilir.